Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Şubat Cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Bizler bugün de yumurtalarımızı toplamak için kümese geldik. Biliyorsunuz ki buradaki yarkalarımız 24 haftalık oldular. Ve artık yarkalıktan çıktılar. Bunlar artık bizim yumurta tavuklarımız. Burada kümese girdiğimizde hemen hepsi ayaklarımıza sarılıyor. Burada size selam söylüyor. Böyle. Bunlar gençler, bayağı keyifli. Bu arada çok şükür sularımız çözüldü ve artık sularımız akıyor. Şöyle şuradaki folluktan başlayalım yumurta toplamaya. Bakalım bugün kısmetimizde neler var. Burada iki tane var. Durun kızlar. Ey maşallah. Ama siz böyle benim üstüme çıktıkça ben yumurta toplayamam ki. Böyle yumurta toplanmaz. Hadi in bakalım. Yumurtaları vermiyorlar. Hepsi üstümüzde. Bunlar hala alışamadılar yumurtalarını vermeye. Görüyorsunuz hepsi yığıldı. Gelin böyle gidelim hadi. Hadi gelin böyle gidelim. Gel gel gel. Bakalım buralarda yumurta var mı?
Piş, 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 piş. Kızlar. Durun bakalım. Gelin bakalım. Hadi. Şimdi hepsi beraber buraya gelir. Peşimizden. Ey maşallah. Bu tünek, bu follukta bayağı yumurta çıkıyor. Ama diğerlerinde maalesef çıkmıyor. Ve son 2 gündür yere yumurta çoğaldı. Yani hepsi sanki anlaşmış, yere yumurtlamaya çalışıyorlar. Gelin bakalım. Açılın. Açılın bakın. Ayaklarınıza basacağım. Ama durun kızlar. Yumurtayı ver. Yürü bakalım. Uç. Şöyle bir kenara çekilin. Sen altına mı çekiyorsun yumurtaları? He? Ne bağırıyorsun? Şöyle çekil. Sen de çekil. Çekil bakalım. Hadi bakalım. Geç içeri. Ya içeriye dışarı. Hadi. Bunları almam gerekiyor. Şöyle çekil. Dur. Ey maşallah maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Diyorlar ki kışın nasıl bu kadar yüksek verimde yumurta alıyorsun? Arkadaşlar, hayvanları strese sokmayın. Barınma şartlarını ve beslenme şartlarını düzgün bir şekilde yerine getirdiğinizde her zaman verim alırsınız. Her zaman verim alırsınız. Geç. Gelin şöyle bir tur atalım. Bunlar toplamaya müsaade etmeyecekler. Hadi gelin böyle gidelim. Horoz beyler eşlerini çağırıyorlar yanlarına. Şimdi gördüğünüz gibi oradaki kolluklar dolu. Ama rahat toplayamıyoruz. Çünkü hepsi atlıyor. Dur bakalım, dur bakalım. Geç şöyle. Dur kızım. Hadi. Yine sanki kolluk yokmuş gibi hepsi üst üste. Bunları bir ayıramadık. Bir ayıramadık bunları. Ne oldu? Arkadaşlar su.
Kainat için çok önemli. Gerçekten su israfından kaçının. Bakın biz burada bir haftadır hayvanlarımıza kaynak suyu veriyoruz. Allah'tan oradan su çıktı. Yoksa kar eritip vermeye başlamıştık. Her yer dondu. Yani susuz yaşamak insanlar için ne kadar zorsa bu güzel varlıklar için de o derece zor. Şimdi diğer taraflara geçelim. Evet arkadaşlar, yumurtaları topladık. Görüyorsunuz. Kar hala diz boyu. Şurada su çıkmaya başladı. Yeraltı. Orası bir tek açıldı. Köpekler de kendilerinin artık gezme yerlerini geziyorlar. Zaten Raziye karla oynamaya bayılıyor. Bayılıyor. Orası tam gecenin istediği gibi oldu. Çünkü zemin yükseldi. Artık tele ayaklarını koyabiliyor yukarı kadar. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olup izlemenizi rica ederiz. Herkese iyi günler.